Bu amirallerin bildirisiyle ilgili orada adı geçen yüz dört kişinin son bir aylık H T S kayıtlarına baktık. Son bir ayda kimlerle görüştüklerini ortaya çıkardık dediğini de haberimizde sizlere sunmuştuk, hatırlayacaksınız. O halde Milliyet'ten şimdi bir sonraki gazete Bir Gün'e geçelim. Böylece hem iktidarı destekleyen hem de iktidarı desteklemeyen gazetelerdeki farklı bakış açılarını sizlerle birlikte okuma, görme, öğrenme fırsatı buluyoruz, öyle değil mi? Yeter ki iktidarda kalsınlar. A B D emperyalizminin yönelimleri doğrultusunda pozisyon almaya çalışan A K P, darbe çığırtkanlığı yaparak bu isteğini kamufle etme arayışında. Montreux'ün tartışmaya açılmasını eleştiren emekli yüz dört amiralin açıklaması üzerinden darbe çığırtkanlığı yapan A K P, A B D'ye selam niyetine gündeme aldığı sözleşmeyi kamufle etme niyetinde. Amirallerden onu gözaltına alınırken Erdoğan, Montreux için şimdilik niyetimiz yok ama gerekirse çıkarız dedi. Savaş, ben haberin devamını okurken sen Erdoğan'ın dünkü sözleriyle ilgili haberimizi bir al. Hatta peşine Ali Babacan dahil muhalefetin gösterdiği tepkiyi de al ki bu olayı şöyle bir hatırlayalım. Okumaya devam ediyorum Bir Günden. İktidarda kalmak için her yolu deniyorlar. A K P göreve başlar başlamaz A B D geri döndü diyerek uluslararası topluma gözdağı veren Joe Biden yönetiminin yeni yönelimleri doğrultusunda pozisyon almaya çalışıyor. Kanal İstanbul, Montreux ve Donbas üzerinden Washington'a gönderilen mesajlar bunun işareti diyor efendim. O halde ekonomiyle ilgili devam edecektim ama birkaç dakika değiştirelim efendim akışı. Çünkü manşetlere göre birazcık ilerlemek istiyorum. Dün akşam saat böyle on sekiz civarıydı. Ben tam danışmanımla gündem çalışmamızı yeni tamamlamıştım. Hatta tamamlamamıştım. Tam telefondaydık. Bir dakika dedim, Erdoğan konuşmaya başlıyor. O sırada çünkü ajanslar önünde açık. Ve telefonu kapattık ve Erdoğan'ı dinlemeye başladık. Önce Erdoğan, sonra muhalefet.
Bir gece yarısı yüz dört emekli amiralin böyle bir girişimde bulunması asla kabul edilemez. Art niyetli bir girişimdir. Emekli amirallerin vazifesi yüz dört tanesi bir araya gelerek siyasi bir tartışma konusunda darbe imaları içeren bildiriler yayımlamak değildir. Milli iradeye yönelik açık tehditler karşısında derhal ve en etkin şekilde tavır alınmadığı takdirde işin sonunun nereye varabileceğini milletimiz yakın tarihinden çok iyi biliyor. Gereken her tedbiri uygulama kararlılığımızı ortaya koyuyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yüz dört emekli amiral bildirisi ve ardından gelen gözaltılar sonrası ilk kez konuştu. Bildiri darbe imalı, art niyetli dedi. Düşünce açıklama savunmasına katılmadı.
Bunun adına ifade özgürlüğü diyemeyiz. İfade özgürlüğü Aksi halde diyerek başlayan ve ülkenin seçilmiş yönetimini darbeyle tehdit eden cümleleri de kesinlikle kapsamaz. Böyle bir girişim kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik bir bühtandır. Milletimiz nezdinde bu derece sert tepki görmesinin bir diğer sebebi de çok daha büyük bir kampanyanın parçası olarak algılanmış olmasıdır. Maalesef siyasetçilerimizden bazıları da bu kirli kampanyaya destek vererek adeta kendilerini inkar etmektedirler. Ana muhalefet partisini bir kez daha demokrasiden yana tutum almaya çağırıyoruz.
yüz dört emekli amiralin açıklamalarının iki sebebe dayandırıldığını söyledi Erdoğan. Önce Montreux açıklamaları yaptı.
Her şeye rağmen Montreux'ün ülkemize sağladığı kazanımları önemli görüyor ve daha iyisi için imkan bulana kadar bu sözleşmeye bağlılığımızı sürdürüyoruz. Kanal İstanbul ile Montreux arasında kurulan bağ da temelden yanlıştır. Montreux Sözleşmesi'nden çıkmayla ilgili hali hazırda ne bir çalışmamız ne de böyle bir niyetimiz vardır. Ama gelecekte bu ihtiyaç ortaya çıkarsa ülkemizi daha iyisine kavuşturmak üzere her sözleşmeyi gözden geçirmekten de çekinmeyiz.
Tarikat evinde üniformasıyla namaz kılan bir amiralin görüntüleri de gündemdeydi. Erdoğan, bizim de yanlış bulduğumuz görüntü dedi, sonucu soruşturmalara bıraktı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin disiplin anlayışıyla bağdaşmayacak fotoğraf veren askere de olumlu bakmadık, bakmayız. Bunun münferit bir hadise olduğu açıkça bellidir. Halen konu üzerinde çalışan Milli Savunma Bakanlığımız da kendi üzerine düşeni mutlaka yapacaktır.
Cumhurbaşkanı son sözü bildiriye destek vermekle suçladığı C H P'ye getirdi, ağır ifadelerle yüklendi.
Kendi ülkelerinin ve milletinin felaketinden iktidar devşirme peşinde koşan muhterisleri milletimizin takdirine havale ediyoruz. Bu yüz dört kişinin içerisinde bizzat Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi olan kendisi, karısı, yeğeni, oğlu, şusu busu olanlar var. Ve bu işin merkezinde aslında ana muhalefet partisinin ta kendisi var.